Nöbette kaldığı yerlere gidiyorlar şimdi o askerler.
Hı hı.
Yarım saat, bir saat sonra yeniden gelecekler buraya, anladın mı?
Bir saat mi sürüyor?
E, biz o kadar falan sürüyor işte, bilmiyorum. Sonra tekrar aynı şeyleri yaparak değişiyorlar tekrar yeniden.
Nöbet nöbet değişmez değil mi?
Bu nöbetçiler şeye gidiyor, barınağına gidiyor. Oradakiler de iki kişi yer değiştiriyor.
Evet, yer değiştiriyor.
İşte toplam bu bir, iki tane kapıda vardı.
Ha.
Dört. Bir de nerede vardı?
Şimdi bunlar bu değişme her saat başı mı oluyor yoksa e, bilmiyorsun değil mi?
Bir yerde daha vardı. İşte onu ben pek bilmiyorum.
Hı hı. Çok enteresan.
Hı-hı. Güzel değil mi?
Evet, çok güzeldi. Hı hı.
İnsanlar hep onları izledik. Video.